Gülenber sağar medegi, bize göstermez kadegi.
Bize göstermez kadegi
Medege medege ben sana kurban Gülenber.
kurban gülenber
Deri dari dari daram, deri dari da, daram, dari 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 daram.
gülenber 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 sağar madegi bana göstermez kadegi gülenber sağar madegi bana göstermez kadegi kadegi kadegi.
Hupulu hupulu. Dari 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 dari. Sağar medegi, bize göstermez kadegi. Medege medege ben sana kurban Gülenber. Helal olsun.
<laughs> Ulan ne bu ne neşe ya, böyle çok neşelisiniz ya.
He ağam çok neşeliyik ya. Biz daha bizim Memo'yla beraber kaset çıkarttık.
Şimdi de ciddi çıkartılır.
Ciddi ne ulan?
Ulan bu oğlan ile devamsız devamsız sorular soruyor ki. Ulan oğlum ben bile yuvarlak ortası gerek de. La pestile benziyor oğlum. Pestil gibi onun incesi işte böyle yuvarlak da.
Oh ne güzel. İkiz birden ciddi kaset çıkarırsınız he?
Ya düşündüm ki iki kişi daha iyi olur ya.
La oğlum benim bildiğim kaset tek kişi çıkarır. Siz niye iki kişi çıkarttınız?
Ya iki kişi uzun havaları daha iyi söyleriz da.
Niye ki oğlum?
Çünkü oğlum bak şimdi tek kişi okudu mu uzun söylür de. İki kişi okuduk mu çabuk bitiyor.
Ne?